Sevgili boğalar, sevgili burçtaşlarım, Astroloji kanalına hoş geldiniz. Merkür transitini konuşacağız bu videoda. 18 Eylül itibariyle Merkür Terazi burcuna geçecek. Özellikle günlük düzeniniz, iş ortamınız, çalışma alışkanlıklarınız ve sağlığınızı ilgilendiren bir alanı hareketlendirecek. Merkür'ün bu konumdaki ilerleyişi hem yaşamınızda hem de böyle iş ve özel hayatınızda daha sistemli, daha dengeli ve daha bilinçli bir düzen kurmanız için eşsiz fırsatları size sunuyor olacak. Bu dönem hayatınızdaki küçük ayrıntıları yeniden düzenlemek, daha sağlıklı bir ritim oluşturmak ve özellikle iş ortamınızda iletişim becerilerinizi geliştirmek açısından kritik bir süreç olacak. Siz doğanız gereği istikrarı, güveni ve somut sonuçları seven bir burçsunuz. Şimdi gökyüzü size daha rafine, daha uyumlu ve daha dengeli bir düzenleme fırsatı sunuyor olacak. Günlük rutininiz, çalışma arkadaşlarınız, iş ortamınızdaki sorumluluklar ve hizmet anlayışınızı temsil eden alan olacak aslında bu alan. Merkür'ün burada ilerleyişi sizin iş yerinizde daha açık, daha yapıcı, daha diplomatik bir iletişim kurmanızı sağlayacak. Çalışma arkadaşlarınızla daha uyumlu iletişim ve ilişkiler kurabilirsiniz. Uzun süredir çözülmeyen küçük anlaşmazlıkları sözlerinizle kolayca çözebilirsiniz. Eğer ekip yönetiyorsanız bu dönemde işlerinizi daha planlı ve sistematik bir şekilde organize edeceğinizi de söylemek isterim. Ve eğer çalışıyorsanız yöneticilerinizin gözünde güvenilirliğinizin ve profesyonelliğinizin artacağını da eklemek isterim. Özellikle yazılı iletişim, raporlar, projeler ve sözleşmeler konusunda daha dikkatli olmalı, ayrıntıları gözden kaçırmamalısınız. Çünkü Merkür burada size hem detaycılık hem de stratejik düşünme gücü kazandırıyor olacak. Şimdi Merkür'ün bu alandaki yolculuğu sağlığınız ve yaşam biçiminiz konusunda da farkındalıklar getirecek size. Daha önce ihmal ettiğiniz küçük rahatsızlıklar bu dönemde dikkatinizi çekebilir. Ancak bu olumsuz bir işaret değil. Aksine sağlığınızı düzene sokmak ve yaşam kalitenizi arttırmak için gökyüzünün size sunduğu bir fırsat gibi düşünebilirsiniz. Diyet, egzersiz, uyku düzeni, stres yönetimi gibi konular ön plana çıkabilir. Günlük alışkanlıklarınıza daha fazla özen gösterebilirsiniz. Yeni bir beslenme programı ya da spor rutini başlatabilirsiniz. Merkür'ün terazide oluşu özellikle dengeli bir yaşam tarzına yönelmenizi destekliyor olacak. Fazla uçlardan uzak durmak, her şeyi ölçülü yapmak bu süreçte size sağlık ve huzur getiriyor olacak. Siz boğa burçları çoğu zaman büyük bir resme odaklanmayı tercih edersiniz.
Ama bu geçiş size şunu hatırlatacak. Bazen başarı küçük ayrıntılarda gizlidir. Günlük işlerinizi ihmal etmemeniz, küçük ama daha düzenli adımlar atmanız için uzun vadede büyük kazançları size getireceğini söyleyebilirim. Masanızdaki dosyaları düzenlemek, e-postaları yanıtlamak, biriktirdiğiniz işlerin listesini çıkartmak, günlük planınızı daha verimli hale getirmek. Bunlar küçük gibi görünse de aslında sizin yaşam enerjinizi yükseltecek ve kendinizi daha güçlü hissetmenizi sağlayacak. Bu dönemi bir temizlik zamanı gibi düşünebilirsiniz. Hem zihinsel hem de fiziksel düzenleme yapmanın tam zamanı. Ve aynı zamanda birlikte çalıştığınız insanları da temsil eden bir alan burası. Buradaki Merkür transiti iş arkadaşlarınızla olan iletişiminizi de ön plana çıkartacak. Çatışmalı ilişkiler yumuşayabilir, uzun süredir sizi rahatsız eden kişilerle daha uyumlu bir dil bulabilirsiniz aranızda. Bununla birlikte yeni iş teklifleri veya geçici projeler de gündeminizde olabilir. Kısa süreli görevler, danışmanlıklar ya da yan iş fırsatları bu dönemde karşınıza çıkıyor olacak. Bu teklifleri değerlendirirken ölçülü olmak, dengeli bir karar vermek önemli. Unutmamalısınız ki Merkür terazideyken şartları karşılıklı olarak tartmak, adil bir şekilde ilerlemek sizin en büyük kazancınız olacak. Özellikle şimdi zihinsel verimliliğiniz artacak ve detaylı analizler, ince hesaplamalar, veri toplama ve değerlendirme gerektiren işlerde başarı yakalayabilirsiniz. Çalışma hayatınızda zekanızla, stratejik planlamalarınızla, analitik düşünce gücünüzle öne çıkıyor olacaksınız. Eğer akademik bir alanda çalışan bir boğa burcuysanız araştırmalarınızı derinleştirmek için bu dönem sizin adınıza çok uygun bir zaman. İşiniz daha pratik bir düzende ilerliyorsa sistem kurmak, işlerinizi kategorize etmek ve daha işlevsel yöntemler geliştirmek konusunda oldukça üretken bir dönemde olacaksınız. Tabii ki her geçiş bu süreçte bazı zorluklarla getirecek olabilir. Özellikle ayrıntılarla uğraşırken sabırsızlık durumları olabilir veya iş yükünüzün arttığını hissedebilirsiniz. Ama burada kilit nokta terazinin size sunduğu dengeyi hayatınıza katmak olacak. Gereksiz detaylarda boğulmak yerine gerçekten önemli olan işleri seçip önceliklendirmelisiniz. Aksi takdirde Merkür'ün enerjisi dağılmanıza sebep olabilir. Ama doğru kullandığınızda bu dönem size olağanüstü bir verimlilik ve başarı kazandıracak. Sevgili boğalar, sevgili burçtaşlarım, 18 Eylül'de başlayan Merkür döngüsü hayatınızı daha düzenli, daha sağlıklı ve daha verimli bir hale getirmeniz için büyük bir fırsat sunuyor sizlere aslında. Günlük rutininizi gözden geçirmek, iş ortamınızdaki iletişiminizi güçlendirmek ve sağlığınıza daha fazla özen göstermek için bu dönemi iyi bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim.
Unutmamalısınız ki başarı yalnızca büyük adımlarla değil, her gün attığınız küçük ama istikrarlı adımlarda gizlidir. Bu süreç size küçük ayrıntıların büyük resme nasıl hizmet ettiğini gösterecek. Dengeli, sistemli ve bilinçli bir şekilde ilerlerseniz hem iş hayatınızda hem de kişisel yaşamınızda önemli kazanımlar elde edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.